Yok olmuyor, sensizlik yoruyor, aşk ağlıyor, başka ten uymuyor. Tesadüf değildi yaşanan sevgi, bence bir yazıydı, bence kaderdi. Bu aşkın finali böyle değildi. Evlenmek senin de tek hayalindi. Ne oldu bir anda söyle sevgilim. Kem gözlere geldik, nazarlar değdi. Ne oldu bu aşka söyle sevgilim. Kem gözlere geldik, nazarlar değdi. Yok olmuyor, sensizlik yoruyor, aşk ağlıyor, başka ten uymuyor.